Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yüksel. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar Minecraft'taki hassasiyetlerimizle oynarsak nasıl bir şey olur onu merak ediyorum. Yani P V P'miz gelişir mi, daha mı kötü olur yani alıştığımız hassasiyetle falan. Ee, bunu deniyoruz gençler. Hadi hazırım videomuza geç. Evet gençler, ilk başta hemen hassasiyetimizle oynayalım. Ne oluyor? Dur, kontrollerden gençler hassasiyetim burada yüz gördüğünüz gibi, ben bunu kaç yapayım? Gençler bu el yüz elli oynayalım. Bundan sonraki elde ne lan? Gençler bu arada böyle oynanmıyor ama hazırsanız o zaman ilk partimize geçelim. Ya disconnect verdi. Evet gençler, craftrise'de böyle arada disconnect hataları verebiliyor yani. Evet gençler, şu anda canım bayağı hızlı dönüyor. İsterseniz ben bunun bir de en düşük versiyonuyla da çekebilirim. Fakat bunu da arttıracağım. Fakat yani ben bu hassasiyetle oynayacağımı düşünmüyorum. Bak normal oynadığımda olta çıkmaz. Şimdi de olta çıka çıkacak. Gençler bu arada bu içeriği de kimseden görmedim. Aklıma geldi direkt çekeyim dedim. Umarım tutar yani. Evet. Şuradan gidelim. Oha. Gençler hassasiyetiniz bu arada sakın oynamayın. Lan. Abi sen beni nasıl o bu halimle bile öldüremiyorsan. Oha. Bu arada bu arkadaş oyunu bırakabilir arkadaşlar. Çünkü ben bu halimle lan nasıl kestim bilmiyorum. Kötü. Oynanmıyor. Ki ekran aşırı hızlı falan dönüyor. İstediğim renkte at, istediğim renkte falan atamıyorum gençler adama. Öyle bir kötü yanı var. Geldim kanka. Allah belanı. Kaçmam lazım yoksa ben bu maçı hayatta alamam. Bak normalde ben burada net adam alırdım bak. Net adam alır. Şakası. Şimdi gençler hassasiyetimizi bir daha oynayalım. Ee, buradan bunu böyle bir aşırı hızlı ya da iki yüz yapıp yüzü aşırı hızlı olarak. Gençler bir de böyle atalım bakalım. Ben diğer partimize. Evet gençler, diğer partimize geldik. Gençler umarım bu içeriği sevmişsinizdir. Aklıma hiçbir içerik gelmiyor. YouTube'da falan böyle takılıyorum gençler. Video çekeyim diyorum. Gençler bildiğiniz üzere karantina falan geldi. Videolarımın izleneceğini düşünüyorum. Karantina varken videolarımız izleniyor yani. Bütün YouTube içerikçileri. Gençler tıklayamıyorum. Onu bu arada alırdım da şu an onunla uğraşmak istemiyorum. Abi atamıyorum, şaka gibi. Evet gençler, son partiyle karşınızdayım. Belki bundan sonra hassasiyetimi eskisinin aynısını yapar bir daha oynarım gençler. Çünkü ben hani böyle size çok fazla <laughs> eğlenceli bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Yani eğlendiğinizi düşünmüyorum. On, yani fakat yani sinirlenmemden keyif alan arkadaşlar varsa eğleniyordur. Abi ben bu arada ciddi mi oynanmıyor ve gençler hassasiyetinizi de cidden oynamayın. Hani adamı istediğiniz rekti falan atamıyor, atamıyorsun. Yani çok kötü yani. Ender Pearl'ü bile atamıyor derece. Çok kötü. Bu arada bu video biraz kısa sürdü ben. Neyse hassasiyetimi eskisi gibi yaptığımda. Gençler bu arada hani mouse'u yanlışlıkla bir tarafa çeviriyorum böyle üç yüz altmış falan atıyorum. Şaka gibi ya. Tamam. Kim hassasiyetinizi oynamayın ki yapar. Ee, kanka sağ. Kanka benden de kaçma be. Hassasiyetim iki yüz şu an.
Abi beni böyle oha oha be, gençler böyle hiç rekt atılmıyor bu arada. Hani çok kötü. Hemen eskisi gibi yapalım bakalım. Ay ay. Hemen gençler buradan bunu eskisi yüzdü diye hatırlıyorum. Ben videonun şeyine göre bu. Gençler böyle olunca bir garip oldu şu anda. Oyun at hemen diğer partimize geçip geliyorum. Evet gençler, diğer diğer gençler e, hassasiyetimi normal yaptım partıyla karşınızdayım. Gençler bu arada şu anda cidden bütün şey falan karıştı yani. Keşke hiç öyle oynamasaydım falan. Alayım seni. Of çok iyi. Adam geldi bu arada. Gençler ben bu arada bundan sonra bir tane daha video çekeceğim büyük ihtimalle. Çünkü cuma cumartesi Cumar, cumartesi ve pazar sizlere video atmayı planlıyorum. Zamandır böyle video şeylerim falan yok. Bir de gençler okulunuz falan olunca böyle videolarım çok az izleniyor. Onu da fark ettim. Son attığım video yüz falan izlenmiş. Fakat ben bu video hani biraz daha özgün olduğu için hani yani benden önce çeken varsa bilmiyorum yani, bakmadım. Kimseye bakarak şey yapmadım yani. Birden aklıma geldi. Yani gençler şey videosunu gördüm. Bir tane videoda işte povunu falan arttırıyordu şuradan. Ee, ben de bunun hassasiyet versiyonunu neden yapmayayım olarak düşündüm. Gençler bu arada ben yanlış hassasiyetimi yaptım. Hala rekt atamıyorum adama bu arada. Evet gençler, <laughs> diğer partiyle karşınızdayım. Umarım bu part güzel şeyler yaparız. Abi bu tekstür pack'te de taş kılıçlar elmas gibi gözüküyor ya. Çok fake geliyor. Gençler bu arada başka bir tane daha video fikrim var. Bu hemen onu çekebilirim. Fakat keşke şu hassasiyetimle oynamasaydım. Şu an bilmiyorum, mouse hareket ettiremiyorum falan, hani çok garip şeyler oldu. Şu bir daha gençler yani hassasiyetiniz oynamayın yani. Hassasiyetiniz direkt oyununuz yani. Oyununuzu çöpe atmış gibi bir şey oluyorsunuz. Hassasiyet mi yaptım diye de düşünüyorum yani. Evet. Şimdi gençler bu video kaç like bekliyoruz biliyor musunuz? Ben bu video bu videonun özgün olduğu için sizlerden böyle bir yetmiş like, yüz like falan bekliyorum. Çünkü ben bu videonun cidden izleneceğini bayağı düşünüyorum. Hani özgün olduğu için en öne anını. Bak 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 ya. Onu alırım da kanka. Niye böyle kanserliyorsun ki? Hani bende de var o. Bende de var dostum o. Ya bir geleceksin işte böyle ya. Ne kanserlik tuttu ya. Arkaladı bu arada. Ee, tek tek gelseniz hani daha iyi olacak. Neyse gençler videomuzdan sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben hemen beğenmeyi aşağıda kanalıma abone olun. Ben şimdi video kayıtlarından falan hassasiyetimin kaç olduğuna bakacağım. Çünkü hani oyunu bıraksanız daha iyi. <laughs> Oynanmıyor çünkü oyun. Hoşçakalın ve